Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz Gezegenleri Öğreniyorum serisinin 4. videosu olan Jüpiter. Jüpiter, Güneş sistemindeki Güneş'e en yakın 5. gezegendir ve gezegenlerin en büyüğüdür. Jüpiter, büyük kırmızı lekesiyle ünlüdür. 17. yüzyılda gözlemlenen ilk dev noktadır. Dev kırmızı nokta Dünya'dan daha büyüktür. Bunun nedeni fırtınalar olduğu bilinmektedir. Jüpiter, Güneş sistemimizden sonra en güçlü manyetik alana sahiptir. Bu onun büyük olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Jüpiter'in halkaları vardır. İnsanlar halka sistemlerini düşündüklerinde doğal olarak Satürn akla gelir. Ama gerçekte hem Uranüs hem de Jüpiter'in kendi halka sistemleri vardır. Jüpiter özellikle zayıf olmaları nedeniyle keşfedilen 3. setti. Diğer ikisinden sonra Jüpiter'in halkaları 3 ana bölümden oluşur. Halo olarak bilinen bir iç parçacık torusu, nispeten parlak bir ana halka ve bir dış gossamer halka. Jüpiter'in toplam 79 uydusu vardır. En fazla uydusu olan ikinci gezegendir. Birinci gezegen ise Satürn'dür arkadaşlar. Jüpiter'i kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Jüpiter, Venüs ve Ay'dan sonra Güneş sistemimizdeki en parlak üçüncü gök cismidir. Muhtemelen gökyüzünde Jüpiter'i gördünüz ve gördüğünüzün bu olduğuna dair hiçbir fikriniz yoktu. En büyük gezegen olan Jüpiter adını eski Roma tanrılarının kralından alır. Jüpiter boyutuna rağmen diğer gezegenler arasında en kısa güne sahiptir. Tam bir rotasyon için sadece, tam bir gün için sadece 10 saat sürer. Jüpiter gazsal gezegen olduğu için Jüpiter'e gitseniz bile ayak basamazsınız. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter'in içinde 1300 tane dünya sığar. Arkadaşlar, Jüpiter'in manyetik alanı ile ilgili bir bilgim var arkadaşlar. Jüpiter'in manyetik alanı o kadar kuvvetli ki dünyaya gelen gök taşları aslında dünyaya çarpabilir. Fakat Jüpiter'in manyetik alanı çok güçlü olduğu için Jüpiter gök taşları kendisine doğru çekiyor. O yüzden Jüpiter'de böyle genelde büyük çukurlar oluşuyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.